Selamlar, merhabalar SİLİVRİ Marmara Web TV izleyenleri. Bu ikinci programımızda yine sizlerle birlikteyiz. Biraz bu programımıza şey yaparken ara verdik. Çünkü bir takım değişik sigortalarda ve tamamlayıcı sağlık sigortalarında değişiklikler olmuştu. Dedik son değişiklikleri de sizlere bildirip öyle bir program yapalım dedik. Öncelikle programa başlarken sağlık ve sıhhatler içinde olmanızı temenni ederim. Bana bu imkanı veren Sayın Adnan Yıldırım ve Sayın Emel Temelöz'e de şükranlarımı sunarım. Gelelim bu programımızda neler anlatacağız şimdi. Bu programımızda anlatacağımız konu tamamlayıcı sağlık sigortaları. Bir sigortacı olarak bizler bu konuda çok karşılaşıyoruz. Tamamlayıcı sağlık sigortası nedir? Tamamlayıcı sağlık sigortası kimleri kapsar? Kimler içindir? Neleri kapsar? Tamamlayıcı sağlık sigortası ne kadardır? Tamamlayıcı sağlık sigortasında yaş sınırı var mıdır? Gibi ve bir takım bunun gibi çeşitli sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Şimdi tamamlayıcı sağlık sigortası nedir? Ondan başlayalım ilk olarak. Tamamlayıcı sağlık sigortası dediğimiz olay tamamıyla SGK'nın karşıladığı, geçtiği hastanelerde ve SGK'nın belirlemiş olduğu hastalıklar, tahliller, ayakta tedaviler, yatarak tedavi, ameliyatlar gibi testlerin hastanede sadece 15 TL katkı payı verilerek ödenip bir takım onun dışında herhangi bir ücret ödemeden hizmet alma durumunuzdur. Tamamlayıcı sağlık sigortaları bir yıldır. Tamamıyla özel hastanelerde geçer. Yalnız buradaki kriter, iki kriter vardır. Birincisi, ilk olanı öncelikle hastanenin SGK ile anlaşmalı olması gerekiyor. Yani özel hastanenin bir SGK ile anlaşmasının bulunması gerekiyor. İkincisi, bir de yaptıran kişinin SGK'nın emekli değilse SGK'sının yatırıp yatırmadığını kontrol etmesi, yatırıp yatırmadığı aktif mi değil mi o önemli. Yoksa bu iki kriter bulunmadığı müddetçe tamamlayıcı sağlık kesinlikle kullanamaz ya da yapılamaz. Gelelim tamamlayıcı sağlık neleri kapsar? Tamamlayıcı sağlık dediğim gibi ameliyatların ve tedavilerin yanı sıra aynı zamanda tamamlayıcı sağlık eczanelerde geçen ilaçları da kapsar. Bunun dışında çeşitli bazı özel tahlillerde onlara da karşı, ama bazı tahliller özellikle hormon tahlilleri gibi SGK'nın listesinde yer almayan durumları karşılamaz. Yani insanın hakkında şu oluşuyor vatandaşın. Tamam, ben hastaneye gideceğim, hepsi ödüyor mu? Evet, ödüyor ama ödemediği durumlar da var. Öncelikle sağlık sigortanızı yaptırırken tamamlayıcı sağlık sigortası neye dikkat edeceksiniz? 1. Hangi hastanelerde geçiyor? İkincisi, Alacağınız, yani müşteri talep edeceğiniz, müşterinin talep edeceği bir sigortayı da doğru yapmak gerekiyor. Öncelikle tamamlayıcı sağlık sigortasını nasıl yaptırıyorsunuz? Bir acenteye ya da acentemize gelip bize başvuruyorsunuz. Burada önemli olan sizlerin ve acentenin çok dikkatli olması ve neyi istediğinizi, sizin hangi paket istediğinizi bilmesi lazım. Bir, öncelikle hangi hastanelerde geçiyor? Onu tespit etmeniz lazım. İki, yatarak mı, ayakta mı, yoksa hem ayakta hem yatarak mı tedavide kullanmak istiyorsunuz? Bu önemli. Üçüncüsü de bir takım çeşitli hastanelerde mesela A sınıfı, A plus, B sınıfı, B plus gibi hastanenin ayrımının olması gerekiyor. Bir de dikkat etmemiz gereken nokta şudur. Lütfen ve lütfen. Burada acente arkadaşlarımıza da sesleniyorum. Siz değerli dostlarımıza da sesleniyorum. Geçirmiş olduğunuz tespit edilen bir hastalık varsa özellikle onu acentenize bildirin. Çünkü geçirmiş olduğunuz hastalıklar not alınıp ya poliçenize süprim uygulanacak ya da kapsam dışı kalıyor. Ama bu çok önemlidir. Bunu lütfen acente arkadaşlarımın ve siz değerli dostlarımızın bilmesi gerekiyor. Gelelim şimdi tamamlayıcı sağlık sigortası herkese yapılıyor mu? Şöyle diyeyim, Türk vatandaşı olan 18'de 56 yaş arası vatandaşlarımıza hiç şey olmadan, ebeveyn ihtiyacı olmadan yapılabiliyor. Bazı firmalar son yıllarda özellikle yeni doğan bebeklere, çocuklara da bunu tek başına sigorta ettiren dahil olmak üzere, sadece bilgisi olmak üzere bunu yapan şirketler de var. Sizler en önce hangi paketi istediğinizi bunu acentenizle birlikte karar vermeniz gerekiyor. Özellikle çocuklarda bazı, mesela şuna dikkat edilmeli, bazı testleri karşılamıyor. Onu da lütfen acentelerinizden bir not alınız ve bilgi olarak öğreniniz. Özellikle şu var, son zamanlarda Covid karşılıyor mu? Evet, Covid'in birçok testini karşılıyor. Yatmasını, ondan sonra hastanede yatışını ve ama bunların bazı sınırlı olduğu bölümler de var. Onları yaptırdığınızda hem acentenizden hem de hastanenizden lütfen bilgi alınız. Çünkü bazı testlerde yine Covid'de de karşılamıyor ama birçoğunda yatışta olsun, şeyde olsun, diğer tedavilerde serumdur, işte tetkiklerdir gibi vesaire durumlarda Covid paketini de birçok firma karşılıyor.
Şimdi gelelim son sorumuza. Sizlerin en merak ettiği soru. Sağlık sigortasıyla tamamlayıcı sağlık sigortası arasında ne fark var? Sağlık sigortalarında herhangi bir SGK denetimi alanmıyor ve sağlık sigortalarında özellikle A+ hastanelerde de, SGK'nın geçmediği hastanelerde bu olay kapsıyor. Dolayısıyla bunun da ücreti yaklaşık 2 katı gibi oluyor tamamlayıcı sağlığa göre. Bizlere zaman ayırdınız, bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Gelecek programlarda görüşmek üzere. Sayın değerli Silivri Marmara Web TV izleyicileri. İyi akşamlar dilerim efendim.